Bakın adamı boynu şenersin dedi. Ağlı kaldı işte ha. İnan hayırlı olsun Ahmet Khan Tekin İçine yakışmış Gülender gelin Bilen hayırlı olsun Ahmet Khan Tekin İçine yakışmış Gülender gelin Kırça saray olmuş bu senin evin Güle gülen otur sen Ahmet'e Bahçeyi çevirmiş demir direkli, anası emekli, kendi emekli. <laughs> Gitmiş parası bankada bekliyor, imzalan imzalada, Allah'a <laughs> Kanar içeliğe parke döşeli, önünde masası viski şişeliğe. İçer günleri deme, geçen neşeli, keyfi yerindedir Ramazan. İçer günleri deme, geçen neşeli, keyfi yerindedir Ramazan. Tohuzda kalkar, aşortmanı giymemiş, balkona balguna çıkanar. <laughs> Komine yaptım onu, üç gün bir yakanar, közle <laughs> bir dolayı yiyemedim. Komine yaptım onu, üç gün bir <laughs> yakanar, közle bir dolayı Eşenlerde Eşenler de beş kat taryası, Orada gözü yoktunur, or, Nur, burada havasını çelik tenceredin ırtası tavası mutfağı temizdir rahmet ağabey. Çelik gardan tası tavası mutfağı temizdir rahmet <laughs> Annemin kızısının sen teli anana, sarı boya çok yakışmış bin anayı. Aşıklara da vursun o milli piyonga ana şansıma kayılım ben anada. <laughs> Aşkla lan olsun milli piyonga şansım ağalım ben ağala <laughs> Aşı Halil Kemana olsun sözlerin Çok durma gurbetten seni özlerini Bahar ayından erken gözlerim Gugukler ötmeden gelameden Bahar ayından erken gözlerim Çiğdemler bitmeden gelameden Eyvallah Eyvallah Eyvallah